Köylerden kentlere, yaşlıdan gence, kadınından erkeğine, işçisine, köylüsüne, esnafına, toplumun bütün kesimleri büyük bir sıkıntı içerisinde.
Yok, ben hiçbir şey
Büyük bir problem içerisinde.
Yok arkadaş.
Kalsın canım, kalsın. Büyük bir problem içerisinde, sıkıntı içerisinde. Bunu aşmaya çalışıyoruz. Nasıl aşmaya çalışıyoruz? Ekonomik sıkıntıları gidermeye çalışıyoruz insanlarımız. Bugün tabandan başlayıp yukarıya kadar özellikle vatandaşlarımız çok ciddi bir bunalım yaşıyorlar. Ekonomik bir bunalım yaşıyorlar. Hangi noktaya giderseniz gidin. İsterseniz köylere çıkın, çiftçilerle konuşun. Veya gelin burada Muratlı'nın ana caddesi üzerindeki esnaflarla sohbet edin. Söyleyecekleri nokta şu. Ekonomik sıkıntı, ekonomik sıkıntı, ekonomik sıkıntı. Esnaf mal satamıyor. Esnaf mal satamazsa o malı üreten fabrika o malı üretmeye ihtiyaç duyar mı?